Evet arkadaşlar, bir önceki videoda kanamalara giriş yaptık. Orada iç kanamayı, dış kanamayı anlatmıştık. Bugün sizlerle beraber geriye kalan kısımda doğal delik kanamalarını işleyeceğiz. Burun kanaması ve kulak kanamasını göstereceğim size. Dersimize geçmeden hemen önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Biz ancak desteklerinizi böyle hissedebiliriz. Hadi şimdi beni takip edin. Şimdi geldik doğal delik kanamalarına. Öncelikle burun kanamasından başlayalım. İlk yardımda burun kanamasında müdahale şeklimiz şu olmalı. Gündelik hayatta hepimizin başına gelmiştir. Ya bizzat kendimiz burun kanamasını yaşamışızdır ya da yakın bir akrabamız, ailemizden biri yaşamıştır. Çok basit bir tekniği var. Burun kanamalarındaki ilk yardım şeklimiz şu olmalı. Burun kanaması olan şahsı oturuş ya da yarı oturuş pozisyonuna alıyoruz. Baş önde olacak arkadaşlar. Ehliyet sınav sorularında da çok sık çıkar. Şıklarda da kafanızı karıştırmak için baş geriye, baş bilmem nereye. Cevap şu. Baş önde olacak. Oturuş pozisyonunda burun kanatlarına beş dakika süreyle basılır arkadaşlar. Burun kanamasının ilk yardım şekli bu. Yapacağınız işlem bu. Ola ki çok kan gelirse burnundan, o zaman en yakın sağlık kuruluşuna götürürsünüz. Kulak kanamalarında ise temiz bir bezle kulağı tıkamadan, ehliyet sınav sorularında yıllardır görüyorum, yanıltıcı şık olarak geliyor. Kulağa bez tıkanır. Hayır, kulağa bez tıkanmaz. Temiz bir bezle kanayan kulağa şöyle arkadaşlar bez koyulur ve kanayan kısım ne taraftaysa o tarafa kafası çevrilir. Eğer kanama bu taraftaysa kanın akmasına izin verilir. Orada bir bez tıkayıp engellenmeye çalışılmaz. Kanayan tarafa çevrilir ve akmasına izin verilir. Akan kanın miktarını o koyduğunuz bezle takip edeceksiniz. Eğer çoksa acilen sağlık kuruluşuna sevk etmeniz gerekiyor. O bezi de koymamızın asıl amacı odur aslında. Hani kanamanın miktarını görebilmek adına yapıyoruz. Ehliyet sınav sorularında bize bu nasıl geliyor? Kulağa bez tıkanır. Hayır. Kulağa bez koyulur ve fazla bastırılmaz. Kanamanın geldiği tarafa çevrilir. Yani size şıklarda yanıltmak için kanama bu tarafta, size şöyle derse resimde, vereceği resimde yanlış. Kanama hangi taraftaysa o tarafa çevrilir. Aşağıda kalacak şekilde. Kulak kanamalarına müdahale şeklimiz de bu. Size şimdi kulak ve burun kanamaları ile ilgili çıkmış soruları derledim. Haydi beraber bakalım. İlki kulaktan geliyor. Bilinci açık, kulağından kan gelen, göz çevresinde ve kulak arkasında morlukları olan kazazedeye olay yerinde herhangi bir tehlike söz konusu değilse aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? Bir tehlike yok. Bilinci açık, kulağından kan geliyor, göz çevresi ve kulak arkasının morlukları olan kazazede. Bu durumda A şıkkı ayakları kırk beş santim yükseltilmeli. Hayır. B. Başı otuz santim aşağıya indirilmeli. Hayır. C. Hareket etmemesi sağlanmalı. Bu doğru. D. Kulağı temiz bir bezle tıkanmalı. Bu yanlış. Diğer soruya geçiyoruz. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? Burun kanamasını arıyoruz. A. Burun kanatlarına beş dakika süreyle sıkılması.
B. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Hatırlayalım. Burun kanamalarında baş ileriye, yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda burun kanatlarına beş dakika sıkılır. İlk yardım böyle yapılır burun kanamalarında. Şimdi bakıyoruz şıklarda, A şıkkında diyor ki burun kanatlarına beş dakika süreyle sıkılması. Bu doğru cevap. Diğerleri zaten yanlış. Kulak kanaması olan bir kazazedeye yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Ne arıyoruz? Kulakla ilgili bir şey arıyoruz. bir. Kazazede sakinleştirilir, endişeleri giderilir. Her ilk yardımcının her durumda yapması gereken bir şey. iki. Kanama ciddi ise kulağı tıkamadan temiz bezle kapatılır. Kulağı tıkamadan temiz bir bezle kapatılır. Bu doğru arkadaşlar. üç. Kazazede bilinçsiz ise kanayan kulak üzerine yan yatırılır. Bu da doğru. Cevap her üçü de arkadaşlar. D şıkkı. Burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangileri yapılması doğrudur? Oturuş pozisyonunun verilmesi doğru bir işlem. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması doğru bir işlem. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çevrilmesi. Bu yanlış bir işlem. Yanıltıcı tuzak bir şık. Neden? Burun kanamalarında baş ileride olacak arkadaşlar. Geriye değil. O yüzden cevabımız bir ve iki. Cevap B şıkkında arkadaşlar. Başa alınan darbe sonucu kulağından kan gelen kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Oturtulup kulağına pamuk tıkanır. Yanlış. B. Sırt üstü yatırılarak ayakları yukarı kaldırılır. Yanlış. C. Kan akan bölgesi üstte kalacak şekilde yan yatırılır ve kulak pamukla tıkanır. Yanlış. Yani diyor ki mesela şu kulaktan kan akıyor, şöyle çevrilir. O zaman kan içeriye doğru gider. Bu yüzden yanlıştır arkadaşlar. Kan akan bölgesi altta kalacak şekilde yan yatırılır ve kanama engellenmez. Cevap bu arkadaşlar. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? A. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. B. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. C. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. D. Burun köküne ve enseye sıcak uygulama yapılması. Öncelikle eğer burun kanaması olan bir kazazede varsa sıcak uygulama değil soğuk olmalı. Bu yüzden bu yanlış. A. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. Hayır arkadaşlar, kesinlikle yanlış. Bu da yanlış. Cevap burun kanatlarına beş dakika süreyle sıkılması. Burun kanaması olan kazazedeye hangi pozisyonu vermek gerekir? Burun kanaması. A. Başı geriye doğru iterek yarı oturuş. Yanlış. Böyle diyor arkadaşlar. B. Başı hafifçe öne doğru eğerek oturuş. Bunu bekletiyoruz. C. Çeneyi göğse yaklaştırarak yüzüstü yatış. Bu da yanlış. Çünkü yüzüstü çeneye göğse diyerek tamam ama yüzüstü yatış yanlış arkadaşlar. Çeneyi öne ve yukarı doğru çekerek sırt üstü yatış. Bu da yanlış. Başı hafifçe öne doğru eğerek oturuş. Burun kanamalarında yapmamız gereken. Bu şekilde kulak ve burun kanamaları ile ilgili sorulmuş sık sorulan soruları sizin için derledim ve çözdüm. Konuyu daha kalıcı hale getirmeyi hedefledim. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi takipte kalın. Kanalımızdan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.